Ee, sahabeyle Hazreti Peygamber e, Bedre doğru giderken, rivayet o. E, yolda bir bedeviye rastlıyorlar. İşte tanışıyor. Kim, hanginiz peygamber? Bakınız peygamber yok ortada. Yani yok derken orada da öyle etrafında ne cafcaflı bir e, koruma ordusu var, ne diğerlerinden ayırt edici bir vasfı.
Ellerini bağlamıyorlar. Yani böyle böyle durmuyorlar.
Yok yok böyle, böyle şey takım yok. <laughs> Hanginiz diyor Muhammed? Aynen böyle. Hanginiz diyor ya şöyle. Diyorlar ki o, ha sen misin diyor. E, sen diyor gayipten haber getiriyor musun ha? Falan böyle bedevi çünkü neticede. Ee, Allah Resulü uygun bir dille yani e, şimdi bir de şunu bilmiyoruz. E, biz peygamber, yani bizde şey e, Fars kültürü etkili olduğu için biz hemen peygamber olan. Nebi gayipten haber veren, onlar öyle algılıyorlar. E, o elçi de onu duyuran. Sen gayipten haber veriyorsun. Çünkü onlar, Araplar gayipten haberi herkes alamaz. Ona inanırlar. Gayipten haberi kim alır? Gayipten haberi cinler alır. Cinler Allah'la ortak şeydir. E, hatta bazı e, inanışlarına göre de Allah'la evlilikleri neticesinde işte melekler e, doğmuştur. Dolayısıyla da o vasıtayla cinler e, gaybi bilgiyi alırlar. Onlardan da şey alır, e, cin dostu olan insanlar alır. İnsanlar da herhangi bir konuda e, bilgi kaynağı olarak cinleri, cin dostu olan kahinlerdir bunlar. Onları gördükleri için götürürler, e, problemini kahine aktarırlar. Kahin de bunun karşılığında yani belli bir ücret alır. Dolayısıyla bunun böyle bir yönü vardır. Sen diyor gayipten haber veriyor musun? Şimdi Hazreti Peygamber'i e, zaten nasıl karşı çıkıyorlar Hazreti Peygamber'e? Ya sen bizden birisin diyor. İşte e, Kur'an'a da yansıyor. Bu ne biçim peygamber? Bu da bizim gibi yiyor, içiyor, geziyor, dolanıyor. E, geçim derdi var. Ya bunun bir ayrıcalığı olmalı. Ama Kur'an bunu yani tümüyle reddediyor. Yani yok diyor. O ne güzel ifade kullanıyor. Bak sahibukum. Sahibukum ne? Ha, buradan birisi işte. Sizden birisi. Yani veya işte yine peygamberin diliyle, peygamberimizin diliyle ene beşerun mislukum hani e, Kur'an'da da geçiyor. Sahibukum. Sürekli onu vurguluyor. Yani o farklı birisi değil. Arapların bu tür taleplerini otomatikmen kesiyor Kur'an. Ve o, o yolculuk sırasında e, Bedevi soruyor. Diyor ki madem sen gayipten haber veriyorsun söyle bakayım diyor. Benim devem dişi mi doğuracak erkek mi doğuracak? Aynen böyle. Öyle ya, sen gayipten haber veriyorsun. Şimdi bakınız sahabenin çıkışına. Seleme bin Selame bin Vakş denen bir e, sahabe var. Çok rahatsız oluyor. Bu ne biçim soru diyor ya. Ve burada benim belki de edebi müsaade etmeyecek, söyleyemeyeceğim ama yani o, çok argo bir ifade kullanıyor.
Sen bilirsin diyor işte devenle e, e, sensin onunla e, bir araya gelen tarzında böyle e, anladınız demek istediğimi. Bu kadar böyle, böyle argo. Allah Resulü diyor ki ya yapma, o bedevi bu böyle konuştu diye bunu böyle azarlamana gerek yoktu. Şimdi bakınız sahabe yani peygamber e, gayipten nereden haber getirir? Ne bilecek senin devenin ne doğurduğunu? Bu, bu böyle bir absürt bir soru yani e, amiyane tabirle sorulur mu Allah Resulüne? Gaybı nereden bilecek bu? Peki şimdi ne oldu? Allah Resulü gaybı biliyor. Değil mi?
Ayrı bir vahiy geliyor Kur'an.
Ya gayri metlu vahiy oluyor da gaybı biliyor. Bu kadar ya alimul gaybi ve şehadet, ya bu Allahu Teala'nın sıfatı. Gaybı Allah'tan başkası bilemez. Bu kadar ayet dururken ne oldu da bu Müslümanlar bu gaybı peygambere e, e, şey yaptılar, e, biliyor diye böyle bir sıfat eklediler. Bunun tarihsel kökenine baktığınız zaman aslında şimdi çok örnek var da bir örnek vereceğim size. Bu İslam tarihinin aslında o Hicri birinci asrını çözersek bütün kodları yakalarız. Neden? Çünkü Arap kültürü sözlü gelenekten gelir. Bu sözlü gelenek Emevilerin yıkılışına kadar devam etti. İlk kez rivayetleri tedvin Ömer bin Abdülaziz'le başladı. altı yüz on yedi altı yüz yirmili yıllar aşağı yukarı. Bundan önce bir takım böyle irili ufaklı bazı işte anlaşma metni, işte bir arazı, katia, ikta arazileri dediğimiz arazı e, falan araziyi filana verdik tarzında böyle ufak tefek veya Kur'an yazılı şeyler var. Hiç yazı yoktur demiyorum, yanlış anlaşılmasın ama yazılı bir metin yoktur. Olaylar hep sözlü kültür üzerinden anlatılır. Bu sözlü kültür Emeviler döneminde geriye dönük olarak Müslümanlar yabancı kültürlerle karşılaşınca kendi kültürlerini anlamaya çalıştılar. Kendi kültürlerini, yani kendi peygamberlerini öğrenmeye çalıştılar. Çünkü kadim Yahudi kültürü, Hristiyanlık kültürü, eski İran kültürü bunlarla tanıştılar. Ee, Mısır, Babil bunlarla tanışınca onlardaki mistik, mitolojik anlatıları gördükleri zaman kendi peygamberlerinin bu bağlamda bir şeyi yok. E, olmayınca bu bir eksiklik. E, bu eksiklik geriye dönük olarak e, bir şekilde izah edilmeli. Ama şey yok, elde de malzeme yok. Malzeme olmayınca bu sefer Kur'an e, dışı kaynaklar o boşlukları monte etti, doldurdu. Bunlar o dönemin şartlarında bir ihtiyaç olarak e, belli bir boşluğu doldurmuştu. Bunlar Abbasiler dönemine gelindiği zaman bu sefer yazılı e, kayıt metine dönüşüyor. Ve böylece dikkat edin, bugün peygamberimizle ilgili elimizde bulunan ilk yazılı kaynak İbn İshak'ın e, siyeridir. yüz elli vefatı yedi yüz altmış sekize gelir. yedi yüz elli Abbasilerin kuruluşu. Bu tarihten sonra yazılmaya başlandı e, kaynaklar. O zamana kadar sözlü kültür. Tabii sözlü kültür olunca bunu şuna benzetebiliriz. Bugün internet ortamında hocamın, benim, nitekim de hocamın adına e, az önce konuşurken sohbette söylüyorlardı. Bir site açarsınız, e, hocamızın adına fikirleri yayabilirsiniz çok rahatlıkla. Benim adıma veya bir başkasının. Bu şekilde yayılacak bilgi kirliliğini düşünün. İşte sözlü kültür geleneği içerisinde de böyle pek çok rivayet e, üretildi, anlatıldı, aktarıldı. Böylece bunlar daha sonradan e, belli bir boşluğu da dolduruyordu, yazıya